Ela annem ne yapıyorsun? Maşayı mı gezdiriyorsun? Gezdir anneciğim. Aa, Ela bir bakayım sana. Annem senin saçlarına ne oldu? Ay Ela hiç güzel kesememişiz saçlarını. Düzeltelim bari ucundan birazcık keselim. Gel hadi. Anneciğim gitme, gel birazcık düzeltelim saçlarını gel. Gel ben bir makasla tarak alayım geleyim. Önce tarayalım. Aa, maşayı da buraya bırakmış. Nereye gitti acaba? Ela gel anneciğim, ucundan birazcık keseceğim. Çok az keseceğim, düzelteceğim. Ela anneciğim gelir misin buraya? Birazcık keseceğim. Aa, burada yok. Nereye gitti acaba ya? Hiçbir yerde yok. Ali Hamdi sen gördün mü Ela'yı? Gelmemiş mi buraya? Anneciğim çok az tarayacağız anneciğim. Neredesin? Aa, nereye girdin annem sen? Hadi gel Ela, gel lütfen. Hadi birazcık tarayacağız. Ondan sonra çok az keseceğiz. Anneciğim, anneciğim gitme gel. Ela, anneciğim bak azıcık keseceğim ucundan, tamam mı? Ela lütfen. İşte yakaladım seni. Acaba nerede Ela? Gördüm sanki. <laughs> Ay şurada bir şeyler mi var şurada? <laughs> Bir şeyler var burada. Anneciğim seni buldum. <laughs>
Ben ısırmayacağım.
Hadi gel ya.
Sevmiyorum.
Hadi birazcık keseceğiz ucundan. Azıcık keseceğiz.
Sen yaptın.
Anneciğim kestik, ne yapalım? Kuaförler kapalıydı. Birazcık yamuk olmuş galiba. Bak cadı gibi olmuşsun.
Koronavirüs mü var?
Cadı gibi olmuşsun, görmüyor musun?
Ya senin?
Birazcık birazcık keselim. <laughs> Ela benden kaçamazsın. Buraya girdiğini gördüm. Aa, nerede acaba? Her zaman saklandığı yerde mi? Dur bir bakayım şuraya. Aa, ah, bir el gördüm sanki. <laughs> Ay nasıl saklandın sen buralara ya? Anneciğim nasıl girdin sen? Hadi gel birazcık ucundan keseceğim. Çok az, çok az. Ela'cığım çok az, çok az.
Şimdi sen görüyorsun.
Çok az. <laughs> Çok az keseceğim anneciğim gel. Çok az. Ali Hamdi Ela'yı gördün mü? Nereye gitti? Aa, Maşa yine burada. Bebek arabasıyla beraber burada oynamış. Buralarda bir yerlerde olmalı. Burada mı acaba? Ay şu dolapta olabilir. Dolapta olabilir. Aa, dolapta yok. Ela'cığım neredesin? Şuraya bakayım. Burada da yok. Nerede acaba, nerede? Acaba burada olabilir mi bu sefer? Buraya girmiş olabilir mi acaba? Şu örtüyü bir kaldıralım. Aa, buradaymış. Buldum buldum. Anneciğim bak çok az çok azıcık ucundan keseceğim.
Anne tamam mı?
Anneciğim çok azıcık keseceğim. Ama çok güzel olacaksın. Ben tarağı alıp geliyorum.
Ela neredesin? Yatağın içine mi saklandın yine? Aa, burada yok. Ela neredesin anneciğim? Burada da yok. Kapının arkasında da yok. Banyoya girmiş olabilir mi acaba? Aa, banyoda da yok. Buraya mı saklandın? Anneciğim neredesin? Yoksun. Aa, kapının arkasına mı girdi acaba? Burada da yok. Ela neredesin annem? Seni bir türlü bulamıyorum anneciğim. Gel, çok az keseceğim dedim. Ama çok güzel olacaksın. Yeni saçlarına çok güzel modeller yapacağız. Aa, bebek arabası burada. Acaba Ela da buralarda mı ki? Maşa, sen Ela'yı gördün mü? Hayır, beni gezdirdi o birazcık buralarda. Sonra gitti, bilmiyorum nereye gitti. Acaba buralarda olabilir mi? Bu dolaplar dolu. Bu dolapta olabilir mi? Bir, iki, üç. Ay, buldum seni.
Ne yapmayacağım?
<laughs> Anneciğim çok az keseceğiz. Hadi gel. Birazcık birazcık keseceğiz. Gel.
Hayır.
Ama bak ben seni hep buluyorum. Kaçış yok benden. Ela. <laughs> Ela buraya gel. Anneciğim ya nerede? <laughs> Yakaladım seni. Ela artık ikna oldun mu? Kesecek miyiz saçlarını?
Hayır.
Hala kaçacak mısın benden? Kestirmeyecek misin?
Hayır.
Bakayım sana, bakayım bir. Tamam o zaman böyle cadı cadı gezmeye devam et, tamam mı? <laughs> Ela saçlarını kesmeye ikna olmadı.
Abi ben, anne beni yakala.
Düzeltemedik Ela'nın saçlarını.
Anne beni.